Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yapmamamız gereken şeyler çekiyoruz. Yanımda Çağan var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Çağan deneyim, denek, denek faremiz olacak.
Demek fare ben.
Çağan, yani senin üstünde deney yapacağız. Neyi yaparsak ne olur.
Arkadaşlar birincisini
Arkadaşlar dur, Çağan envanteri koruyu açtım. Arkadaşlar bakın, sakın aşağınızı kazmayın. Kaz bakayım. Kaz bakayım ne olur. Arkadaşlar aşağınızı kazarsanız, elmas bulduysanız mesela, arkadaşlar aşağınızı kazarsanız bir lava denk gelebilirsiniz ya da mağaraya denk gelebilirsiniz. Oradan düşüp ölürsünüz falan. O yüzden aşağınızı kazmayın. Yukarınızı da kazmayın. Yukarıdan kum düşebilir, çakıl düşebilir, lav düşebilir. Can çekilsene. Ee, arkadaşlar bu arada bu video birazcık hızlı geçiyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada şöyle bir şey bulursanız bunu da kazmayın. Bakın şurada elmas var. Çağan gel.
evet sakın.
Arkadaşlar bakın, sakın elması kazmayın. Kaz bakayım. Arkadaşlar lava düşer elmas.
Evet.
Arkadaşlar bir de kaktüse sakın eşyanızı atmayın. At bakayım ne oluyor.
Bakın deniyorum.
Bakın yok oluyor. Arkadaşlar şimdi size doğrularını göstereceğim bunların. Bir dakika, ben bir şuraya bir tane elmas koyayım.
Bakın benim şeyimi.
Atsam bakayım.
Kaktüsü.
Can ya kazmanı niye attın?
Kazmamı attım.
Aa, gel ben sana kazma vereyim. Can bir de ben sana.
Arkadaşlar birincisi sakın
Can dur be. Can dur be.
kazmayın.
Can.
Üstünüzü kazmayın.
Can al bakayım kazmayı. Al, attım oraya.
Şimdi
Can bak arkadaşlar, bakın şimdi size bunların doğrularını göstereyim. Arkadaşlar buradan lava akıyordu. Ne oldu ona? Sen mi kapattın?
niye?
Şurada lava akıyordu ya yukarıdan. Ben mi kapattım? Lan! Sen kapatmışsın.
Neye?
Lava.
Kapattım, iyi oldu.
Arkadaşlar bakın göstereyim size. Arkadaşlar bu arada madende kürekle gezerseniz şuradaki durumdan kurtulabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben şimdi madendeyim atıyorum. Arkadaşlar yukarımı kazdım. Yukarıdan lav akıyor. Elimde blok varsa blokla kapatırım.
Ölüyorum. Yay.
Ya ölme. Arkadaşlar elimde blok varsa blokla kapatırım. Arkadaşlar üstüme kum düşerse mesela atıyorum. Küreğimle kazarım. O yüzden madeni kürekle inin.
Bakın şimdi göstereyim size.
Can mesela Can bak arkadaşlar mesela burada ne yapmanız gerek biliyor musunuz mu?
Gösterelim size.
İkili kazın şöyle.
Bakın şimdi göstereyim.
Hani ikili kazınca şöyle kazarsınız.
Bakın. Böyle bakın.
Evet bak arkadaşlar oradan lavı görüyoruz.
Bakın şimdi.
Elması bu şekilde kazıp alıyoruz.
Bakın böyle alacaksınız. Sonra gidiyorsunuz.
Evet.
Bunda blok var. Dur ben şuradan blok alayım.
Blok vereyim. Dur ben vereyim.
Ben toprak aldım. Buradan alıyorsunuz. Dur şunu ortaya koymam gerek.
Tamam al ben sana. Arkadaşlar bakın Çağan yaptığını yapmanıza gerek yok. Blok alırsınız.
Evet.
Böyle çıkarsınız. Buraya gelince kazarsınız.
Evet.
Elmasınızı alırsınız.
Hop.
Arkadaşlar ve kaktüslere yaklaşmayın diyorum.
Ne yaptın? Kap bakın yoksa şov. Mesela kazmanızı sakın atmayın yoksa gördünüz siz ama bir daha yap. Yoksa
Attım her şeyimi.
ben de atıyorum elmasını. Elmasımda bir şey yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size buradan bir bilgi de vereyim. Kaktüsleri eğer ki yeni başladıysanız belki bilmiyorsunuzdur. Kaktüslerin en aşağısını kazarsanız hepsi kırılır böyle. Hani tek tek kazmanıza gerek kalmaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz inekleri öldürmeyi, bir de vurabilirsiniz inekleri.
Evet.
Vurmayı da bilmiyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar bir de bakın şöyle yeşil bir şey.
Kuşları da domuzlar yiyebilir bu bunlar da domuzlar yiyebilir.
Arkadaşlar bu arada yeşil, eğer ki yeni başladıysanız gene bunu sizin için söylüyorum.
Nam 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 nam.
Eğer ya Çağan dur bir.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar yeni başladıysanız bunu da sizin için söyleyeyim. Eğer ki yeşil renkli bir canavar gördüyseniz ondan kaçın.
O.
Çünkü o creeper'dır ve patlar.
Evet bakın şöyle mesela.
Yeni başlayanlar için söyledim.
Şöyle mesela abi creeper koy.
Arkadaşlar çok yaklaşır.
Creeper koy. Gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ki Creeper'a çok yaklaşırsanız tıs diye bir ses çıkarır, sonra da patlar.
Bakın şimdi gösterelim size.
Hemen bu Creeper yumurtası alalım.
Bakın. Bakın patlayacak.
Nerede yumurtalar?
Yumurtalar.
Arkadaşlar hemen şöyle aldık. Bakın Can koyayım.
Koy hemen al.
Ha, Creeper buradaydı ya, ben ne yapayım? Can bak buraya. Bakın Creeper'lar bunlardır. Çok yaklaşırsanız da böyle tıslar beyaz olur, patlar.
Ee, bir tane yarım kalbim iki yani.
Arkadaşlar şimdi
Yarım bir tane iki. Yarım iki.
Arkadaşlar iki buçuk kalbiniz kalıyormuş. Çağan öyle demek istedi, daha bilmiyorum tam.
Evet.
Can, Can. Şimdi sen Creeper'lar Creeper'lar bu arada arkanızdan da sinsice gelip patlayabiliyor.
Evet bak.
Can, Creeper yağmuru.
Kalbinin onda.
<laughs>
Dövüşürüm. Allah. Bak şimdi nasıl patlıyor.
<laughs> Can hepsini patlatırdı aynı anda.
Ah. Tamam hepsini patlatıyorum. Gelin. O bir, iki, üç tanesi patladı. Oh. Ölün.
Can.
Ah.
Şu çukura atlasana bir. Arkadaşlar bu arada video birazcık eğlenceye döndü.
Ya. Arkadaşlar çok
Bilgi verirken eğlenceye döndü. Can kaç. Buradan buradan uzak dur.
güzel.
Can. Can.
Abi.
Can bana bir tane toprak atar mısın? Oradan kazıp atsana bana.
Tamam bir tane var benim.
At bana.
Dur bir dakika bir tane alayım şuradan. Abi gel.
At. Bak buraya at.
Arkadaşlar bir de biz bir tane
Arkana at. Arka, bana at şimdi. Atma.
Arkadaşlar bir de size bir bilgi daha gösterecek abi.
Can bu. Can kaç buradan.
Niye?
Patlarlar çok yaklaşırsan yine.
Evet biliyorum.
Can.
Abi.
Arkadaşlar bu arada bunu eğlence için yapıyorum ama sizin de başınıza gelebilir. Gerçi bu kadar creeper gelmez. En fazla bir iki tane gelir.
Arkadaşlar bakın şimdi.
E Can bak.
Abi oyun çok güzel.
Can burayı kaz bakayım bu olduğum yeri. Abi oyun kasıyor. Can gel. Burayı buraya gel kaz şimdi burayı. Aşağıya düş. Düş. Bu ne? Can bu arada kare bir çukur açtılar he.
Oha hepsi öldü.
Üstü kare, altı böyle.
Bakayım. Oo oraya evde yapabilir.
Evet.
Arkadaşlar odunu nasıl öğreneceğinizi bilmiyorsunuz.
Burayı kırarsın. Ya odunu ağaçtan kıracağız, ne var işte. Bunları kazarsınız, alın size ev. Aa, arkadaşlar şu anda Creeper'lara ceza veriyorum Çağan'ı öldürdükleri için, patlattıkları için.
Arkadaşlar bakın. Gel lan buraya. Ben seni şimdi amına koymazım.
Ne dedin sen?
<laughs>
Arkadaşlar beş yaşında küfür ediyor. Creeper'lara işkence.
İşkenceler. Ben de gidiyorum.
Ya sen niye gidiyorsun? Bak bir sürü Creeper atıyorum.
Versene bana bir creeper yumurtası. Abi.
Al hepsi senin olsun.
Hepsini ver bana. At. on tane altmış dört.
Arkadaşlar bu arada böyle atmanıza ge- böyle atmanıza gerek yok.
Ama on tane altmış dört tek. on tane.
Böyle de atabilirsiniz. Ay sana gelmedi değil mi?
Hmm.
Ama böyle atayım.
Ya ne tarafı?
Yeter hadi video bitti arkadaşlar.
Dur arkadaşlar durun bir dakika.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oo, Creeper yavru patlıyoruz. Tıs tıs pat. Video yapmamanız gereken şeylerden eğlenceye döndü. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Boğuluyorum.
Oyun.